Değerli dostlar, bu bir gün olan bir olaydır. İmam Ali, A S S, camide hutbe veriyordu. İnsanlar dikkatle sessizce dinliyorlardı. Aniden bazıları panik içinde içeri koşarak geldiler. İmam Ali, A S S, onlara sebebini sordu. Dediler ki, Mevla, bu taraftan bir aslan geliyor. Çok büyük, korkuyoruz. İmam Ali, A S S, korkmaya gerek yok, kimseye zarar vermez. Bu arada herkesin önüne büyük bir aslan geldi. Ama kimseye saldırmadı. Aksine doğrudan İmam Ali'nin, A S S, yanına geldi ve başını onun ayaklarının dibine koydu. Sonra onun arkasından küçük bir aslan yavrusu da geldi. Aslında dişi aslan olan o aslan İmam Ali'ye, A S S, dedi ki, Mevla, bu benim çocuğum. Babası artık bu dünyada değil, onun güvende kalmasını istiyorum. Anın geçmesini bekle, onu sana teslim etmeye geldim. İmam Ali, A S S, dedi ki, git ve endişelenme. Sana söz veriyorum ki bu çocuk asla yetim gibi hissetmeyecek. Dişi aslan sordu. Mevla, ona kim bakacak? İmam Ali, A S S, cevap verdi. Oğlum Hüseyin. İmamHüseyin, A S S, kimse ondan daha iyi yetimlere bakmaz. Sonra İmamHüseyin, A S S, çağrıldı. İmamHüseyin, A S S, öne çıktı, çocuğu kucağına aldı, başını sevgiyle okşadı ve dedi ki, bugünden itibaren adı AbulHaris, benimle kalacak. Dişi aslan huzur içinde geri döndü ve o çocuk İmamHüseyin, A S S, ile kendi evini bulmuş gibi büyümeye başladı. Zaman geçti ve İmam Hüseyin'in, A S S, kucağında büyüttüğü aslan yavrusu artık büyümüştü. İmamHüseyin, A S S, nereye gitse ona eşlik ederdi. Artık o sadece bir hayvan değildi. İmamın yoldaşı, dostu ve sadık kulu olmuştu. İnsanlar onu AbulHaris ismiyle tanıyorlardı. Ormandan gelmişti ama kalbi insanlardan bile daha yumuşak ve bilgeydi. İmam Hüseyin'e, A S S, karşı derin bir sevgisi vardı. Gündüz veya gece, seyahat veya dinlenme olsun, AbulHaris İmam Hüseyin'in, A S S, ayaklarına bağlı kaldı ama zamanla sağlığı değişti. AbulHaris büyümüştü, vücudu güçlüydü, sesi yankılanıyordu ve yürüyüşü vakur ve etkileyici hale gelmişti. Şimdi herhangi bir sokaktan geçtiğinde insanlar ürperiyordu. Kalplerinde garip bir korku kök salmaya başlamıştı. Bir gün bazı Araplar İmam Ali'nin, A S S, hizmetine girdiler ve dediler ki, Ey Ali, A S S, Hüseyin'in, A S S, yanında yaşayan aslan artık büyük ve tehlikeli oldu. Bir gün ona zarar gelmesinden korkuyoruz. Bunu duyan İmam Ali, A S S, sustu. Yüreğinde AbulHaris'in masumiyetini ve sadakatini hatırlıyordu. Ama aynı zamanda insanların doğasını ve korkularını da çok iyi anlıyordu. Eve geldi. İmamHüseyin, A S S, bir köşede sessizce oturuyordu. Mevla Ali, A S S, yanına geldi ve yumuşak bir sesle, "Oğlum Hüseyin, A S S, hiçbir şey demiyorum," dedi. Arabistan halkı, AbulHaris'in artık büyüdüğünü söylüyor. İnsanlar ondan korkuyor. Oğlum, sana tavsiyem onu şimdi serbest bırakmandır. Bunu duyan İmamHüseyin, A S S, başını eğdi. Gözleri nemlendi. Bir süre sessiz kaldı. Sonra Mevla Ali'ye, A S S, doğru baktı. Hafifçe gülümsedi ve yumuşak bir tonda, "Evet babacan, emrettiğin gibi, babacan, sadece bugün geçsin," dedi. "Yarın onu göremeyeceksin," dedi İmam Ali, A S S, oğlum. Bugünün özelliği ne? İmamHüseyin, A S, dışarıya bakarken cevap verdi. Baba Van, artık akşam oldu. Kimseyi evden dışarı göndermenin zamanı değil. Gölge sağlamanın ve güneşten korumanın zamanı, onları güneşte bırakmamanın zamanı. İmam Ali, A S, oğlunu kucakladı ve hiçbir cevap vermedi. Sadece sessizlik vardı. Kelimelerle ifade edilemeyecek tüm o şeyleri barındıran o sessizlik. Gece geçti. Şehre gelme vakti geldiğinde İmamHüseyin, A S, kalktı. Teheccüd namazını kıldı ve her zamanki gibi Ebu El-Haris için yiyecekle dışarı çıktı. Ebu El-Haris ona şaşkınlıkla baktı ve sordu. Mevla, bugün sabahın erken saatlerinde İmamHüseyin, A S, sessiz kaldı. Bir süre sonra oturdu ve her şeyi Ebu El-Haris'e çok nazikçe anlattı. Bunu duyan Ebu El-Haris sustu. Gözlerinde doğrudan kalbi etkileyen bir sessizlik vardı. Sonra birkaç dakika sonra başını eğdi ve dedi ki, "Tamam Mevla, gideceğim ama bir şartım var." İmamHüseyin, A S S, sordu, "Şartım nedir?" Ebu El-Haris Ebu El-Haris başını kaldırdı. Gözlerinde yaşlar vardı ve dedi ki, "Seninle sadece bir kez görüşmek istiyorum. Lütfen hayatımda bir kez olsun bana izin verin." Bunu duyan İmamHüseyin, A S S, bir süre sessiz kaldı ve sonra şöyle dedi. AbulHaris'i hatırla, tarih altmış bir Hicri yılının on Muharremi olacak, yer Kerbela olacak, bir höyüğün yakınında bir ses duyacaksın. Bu bizim son görüşmemizin zamanı olacak. Hadi o ses, seni orada hatırlayacağım. AbulHaris yumuşak bir şekilde bir soru sordu. Mevlana, o gün geldiğinde beni kim geri çağıracak? Beni arayacak mısın? İmamHüseyin, A S S, dedi. AbulHaris yok. AbulHaris sonra sordu. Kardeşin Abbas, A S S, beni arayacak mı? Mevla Hüseyin'in, A S S, gözleri nemlendi. Kalbi duyguyla doldu ve hayır AbulHaris dedi. AbulHaris sustu. Sonra İmamHüseyin, A S S, ağlamaya başladı ve dedi ki, annemiz Fiza seni arayacak. Rivayetlerde bahsedildiği üzere bugün bile Kerbela'da Bibi Fiza'nın AbulHaris'e seslendiği yer vardır. İmamHüseyin, A S S, AbulHaris'e veda ettiğinde, AbulHaris Irak ülkesine git, Naynaka yakınlarında bir orman var. Orada o ormanın aslan kralı öldü. Şimdi sen oraya git ve kralı yönet, dedi. AbulHaris başını eğdi. Mevla'nın ayaklarını öptü ve Naynava'ya doğru yola çıktı. Sonra Aşure akşamıydı. Kerbela tarlasında sessizlik vardı. Ancak o sessizliğin arkasında bir fırtına gizliydi. Hazreti İmamHüseyin, A S S, şehit edildiğinde, Ömer bin Sad, Hüseyin'in, A S S, cansız bedeninin üzerinden atların geçirilmesini ve kutsal bedeninin kirletilmesini emretti. Bu haber Kamagah'a ulaştığında kıyamet vaktiydi. O sırada Bibi Faize Hazreti Zeynep Hazreti Ali'nin, A S S, yanına geldi ve şöyle dedi. Ey dindar seyidelerim, orada bir sahabe vardı. Allah'ın Resulü deniz yolculuğundaydı. Kayığı bozuldu ve bir adaya ulaştı. Orada bir aslan buldu. Yoldaş, beni rahatsız etme. Ben Muhammed'in yoldaşıyım dedi. Böylece aslan, ona zarar vermek yerine onu doğru yola götürdü. Aynı şeyi ona hatırlatan Bibi Fiza, ey dindar seyidelerim, bu bölgede bir aslan yaşıyor. Abu al-Haris dedi. Bu, Mavla Hüseyin'in, A S S, çocukluğunda büyüttüğü ve sevdiği aslan. Bana izin verirseniz, ormana gidip onu çağıracağım. Bu zalimlerin niyetleri hakkında onu uyarmak istiyorum. Hazreti Zeynep, A S S, sessizce başını salladı ve izin verdi. Bibi Fiza, yaşlı olmasına rağmen, Kerbela sahasının civarından hızla uzaklaştı. Dilinde sadece bir isim vardı. AbulHaris. Ormana doğru döndü ve yüksek sesle bağırdı. Ey AbulHaris, efendin senden bir söz almıştı. Bugün o gün geldi. Karısının sesi havada yankılandı. Orman rüzgarlarıyla çarpıştı. Ağaçlar titredi. Birkaç dakika sonra yer sarsılmaya başladı. Çalılıklarda bir hareketlenme oldu. Ve sonra o aslan, AbulHaris, kükreyerek, şimşek gibi koşarak Bibi Fiza'nın önüne geldi. Bibi Fiza'nın gözlerinde yaşlar vardı. Sesi boğuldu. Ey AbulHaris, bu zalimlerin ne yapmak istediklerini biliyor musun? Efendin Hazreti İmamHüseyin aleyhisselamın tertemiz bedenini kirletmek istiyorlar. Cesedi üzerinden atlar geçirilmeli ki. Ve zulme cevap oluşmuştu. Bibi Fiza sadece bunu söyledi. Şimdi zamanıdır AbulHaris, sözü yerine getirme zamanıdır. Bibi Fiza'nın bir çağrısıyla, Aslan AbulHaris yeri salladı. Atmosfer yankılandı. Karısıyla Kerbela tarlasına ulaştı. Hüseyin'in, A S S, bedeninin sıkıntı tarlasında korkusuz ve habersiz yattığı o an, gökyüzü sessizdi, yer güçlüydü. Melekler ağlıyordu.
Ebu al-Haris yavaşça ilerledi ve nazikçe İmam Hüseyin'in, A S S, kutsal bedenine yaklaştı. Yere oturdu, başını eğdi ve içtenlikle alnını Rabbin kanıyla boyadı. Sanki alnına sadakat mührünü vuruyormuş gibi. Rivayetlerde, Yezidi ordusunun askerleri atlara binerek Hüseyin'in cansız bedenine iftira atmak niyetiyle ilerlediklerinde, garip bir manzara gördükleri, bir aslan, Hüseyin'in cansız bedeninin yanında tek başına oturuyordu Hüseyin, atlar o sahneyi gördükten sonra ağladılar. Korktular ve kontrolsüz bir şekilde oradan oraya koşmaya başladılar. Askerler atlarından düşmeye başladı. Bazıları geri döndü. Bazıları korkudan titredi. Hiç kimse Mavla Hüseyin'in, A S S, cesedine yaklaşmaya bile cesaret edemedi. Bu sıradan bir aslan değildi. Bu çocukluğundan beri Hüseyin'in, A S S, büyüttüğü, sevdiği ve kucağında tuttuğu aynı yetim olan Abu al-Haris'ti. Şimdi, sadık bir muhafız olarak Hüseyin'in, A S S, hayatını koruyordu. Bu haber Ömer bin Sa'd'a ulaştığında, yüzü soldu, gözleri korkuyla büyüdü. Bu hükmü kimseye söyleme, bu bir fitnedir. Biliyordu ki bu sır yayılırsa, zulmün yüzü sonsuza dek açığa çıkacaktır, dedi. Bibi Fiza Hayam hareme döndüğünde, Seyyide Mevla Hazreti Zeynep'e, A S S, Hüseyin'in, A S S, bedeni güvende, AbulHaris orada mevcut, o mevcut olduğu sürece hiçbir zalim yaklaşamaz, dedi. Ve böylece AbulHaris o yerde oturduğu sürece hiçbir binici, hiçbir hançer, hiçbir at İmam Hüseyin'in, A S S, bedenine zarar veremezdi. Sevgili dostlar, AbulHaris saatlerce, belki de günlerce, efendisi Hüseyin'in, A S S, kefensiz ve kefensiz dinlendiği aynı yerde oturdu. Sonra bir gece Kerbela atmosferi sessizken ve kervan Asiri'ye hazırlanırken, İmam Zeynül Abidin, A S S, Bibi Zeynep'e, A S S, teyze amma, AbulHaris'e şimdi dönmesini söyle, sadakat görevini yerine getirdi, dedi. Sonra Bibi Fika gitti, tekrar aynı cesaretle Abu al-Haris'e seslendi ve Abu al-Maula Haris emretti. Şimdi gitmelisin, diye seslendi. Abu al-Haris, Bibi Fiza'ya baktı. Gözlerinde nem, alnında çamur ve kalbinde kırık bir huzur vardı. Sonra ayağa kalktı. İmam Hüseyin'in, A S S, kutsal bedenine yaklaştı ve son kez secde etti. Bibi Fiza, aslanın gözlerinden yaşların aktığını gördü. Sonra Abu al-Haris, Kerbela'dan yavaşça uzaklaştı. Bu, insanları geride bırakan, zalimlerin önünde bir duvar olan ve sonuna kadar, ben Hüseyin'e aitim ve bu benim Mevlam diyen bir aslanın sadakatiydi. Değerli dostlar, bu olayın Kur'an'da veya hadiste kayıtlı olmadığını, ancak İmam Hüseyin'e, A S S, olan sevgi ve bağlılığın bir ifadesi olarak anlatılan kamusal bir gelenek olduğunu size açıklığa kavuşturalım. Amacımız bunu bir tarih olarak sunmak değil, sevgi dolu bir ruh olarak sunmaktır. Hüseyin. Teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videomu beğenin ve kanalıma abone olun.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fai amanlah.